Değerli izleyenler merhaba. Gezgin Adam Dergisi Eğitimhane programına hoş geldiniz. Bu hafta aile ve aile içi çatışmalar konusunu işlemeye çalışacağız. Program konuğumuz uzman psikolojik danışman Sayın Fatma Çetin hocamız. Fatma Hocam, programımıza öncelikli olarak hoş geldiniz demek istiyorum.
Hoş buldum hocam.
Fatma Hocam, malum Türkiye'de yaklaşık 150 yıldır aile konusu işleniyor. Bazen gazetelerin köşe yazılarında, bazen haberlerde, bazense roman, hikaye, televizyon, sinema filmlerinde. Servet-i Fünun edebiyatından tutun da modern Cumhuriyet dönemi Türk edebiyatına kadar pek çok edebi içerikte aile kavramı ile karşılaşıyoruz. Hatta Ziya Gökalp'ten Prens Sabahattin'e, Mehmet Akif Ersoy'dan Orhan Şaik Gökyay'a kadar pek çok sosyolog ve yazar tarafından da bu konu defalarca işlendi. Öncelikli olarak ben size aile kavramından ne anlaşılması gerektiğini sorarak programa geçmek istiyorum.
Tabii hocam. Aslında aile genel olarak şöyle tanımlanır. Toplumun en küçük yapı birimi diye. Fakat toplumun en küçük yapı birimi diye tanımladığımız bu kavram aslında toplumun aynı zamanda yapı taşını inşa etmektedir. Bu yapı taşını inşa ederken ekonomiden dine, sosyokültürel unsurlardan eğitim gibi alanların hepsine aynı zamanda sirayet etmektedir. Ailede yetişen bireylerin nitelikleri toplumun da kültürünü, toplumun geleceğini oluşturmaktadır. Dolayısıyla günümüz dünyasında dediğiniz ya çatışmalar ağındayız. Aslında ailede yaşanan çatışmalar, aile içerisindeki olumsuzluklar kapsamında yetişen bireyler aynı zamanda diğer alanlardaki de olumsuzlukların ortaya çıkmasına katkı payı bulunmakta. Bizler şöyle şu durumu şöyle değerlendirebiliriz. Aile ne kadar sağlıklı olursa toplum da aslında o kadar sağlıklı olur ve dolayısıyla bir toplumun, bir ülkenin ya da bir devletin nitelikli hale gelmesi, gelişmiş ülkeler seviyesine ulaşabilmesi temelde ailenin nitelikli bir yapıya sahip olmasına bağlıdır. Dolayısıyla aile ve toplum karşılıklı bir şekilde birbirini etkileyen bir unsurdur. Bununla birlikte modernite denilen kavram günümüzde her alana yansımış bulunmakta ve bu yansımalarını özellikle aile içerisindeki aile yapılarında sıklıkla fark etmekteyiz. Özellikle modernitenin getirmiş olduğu bireyselleşme ya da bireysellik kavramı günümüzde ne yazık ki yanlış anlaşılmakta. Her bireyin sadece kendinden sorumlu olduğu, kendi için var olduğunu yansıtmakta. Dolayısıyla her birey kendi özgürlüğüne yönelmekte, diğer bireylerin haklarını ihlal etmekte. İşte bu hakların ihlali ailedeki sorumluluk ve sadakat bağlarını koparmakta ve ailenin, bir yapı olan ailenin bireylerinin birbirinden ayrışmasına ve kendi başına hareket etmesine yol açmakta. Tüm bunları birlikte değerlendirdiğimizde günümüz dünyasında aile yapısı ne yazık ki bozulmalarla karşı karşıya gelmiş bulunmakta. Haliyle bu bozulmalar eğitimden dine, ekonomiden sosyokültürel alanlar hepsine yansımaktadır diyebiliriz. Tabii ki her birey yaşamış olduğu ülkenin aile yapısının iyi bir şekilde gelişmiş olmasını ister. Fakat bunlar da bizim günümüz dünyasının gerçekleri. Biz bu günümüz dünyasının gerçeklerini görmezden gelemeyiz. Dolayısıyla aile yapısını okurken bu bağlamlarda okuyabiliriz.
Sayın Hocam, şimdi etrafımıza baktığımız zaman bir şey görüyoruz. Ailelerin kimisi çok sağlıklı, kimisi ise sağlıksız. Sağlıksız derken benim kastettiğim şey çatışmaların çok yoğun olması. Yani sizin kendi kişisel çalışmalarınız ve akademik camiada yapılan çalışmalardan yola çıkarak şu soruya yanıt vermenizi rica edeceğim. Sağlıklı bir ailenin gerçekten sağlıklı bir aile olduğunu anlayabilmemizin temel parametreleri nelerdir?
Evet, sağlıklı bir aile, aslında aile yapılarını sağlıklı ve sağlıksız aile yapıları diye ayırmaktayız. Mesela aile yapılarının geçen hafta bahsettiğimiz ergenlikte olduğu gibi dönemleri vardır. Mesela eşler ilk evlendiği zaman iki kişi olarak birbirlerini tanımakta, birbirlerini keşfetmeye çalışmakta. Bununla birlikte aileler ilk çocuğa sahip olduklarında bir kriz dönemi geçirmekte. İlk çocuğun okula başladığı dönem yine bir kriz dönemidir. İlk çocuğun evden ayrıldığı dönem de yine başka bir kriz dönemidir. Ya da aile büyüklerinden birisinin vefat etmesi de başka bir kriz örneği olarak gösterilebilir. İşte aile zaman zaman böyle dönemsel krizler geçirmektedir. Geçirmiş olduğu bu krizler karşısında bazen mücadele gücünü devam ettirememekte, bazen ne yapacağını bilememekte, dolayısıyla eşler birbiriyle çatışma haline girebilmekte. Ailenin sağlıklı olması demek yaşamış olduğu bu kriz dönemlerinde baş edebilmesi, bu kriz dönemlerine uyum sağlayabilmesiyle ilgilidir. Bir ailenin sağlıklı yapıya sahip olduğunu gösteren pek çok faktör bulunmakta. Bunlardan bir tanesi eşler arasındaki iletişimin var olması. Aslında iletişim kelimesi günümüz dünyasında dillere pelesenk olmuş bir kavramdır. Fakat gerçek mahiyette içerisinin doldurulduğundan pek de söz edemeyiz. Dolayısıyla iletişimin olmaması Aile ilişkilerini sağlıksız bir yapıya çevirmekte ve bağlar zaman zaman kopmaktadır. Sağlıklı bir aile yapısında eşler hem kendilerinin birbirlerine yönelik olan ilişkilerini düzenlemekte hem de çevreyle olan ilişkilerini kontrollü ve sağlıklı bir şekilde yürütebilmektedirler. Sağlıksız ailelere baktığımız zaman ise başta öfke olmak üzere eşlerin birbirine karşı şiddet uygulaması, psikolojik baskı uygulaması ya da çocuklara karşı yapılan ihmal ve istismar gibi pek çok olumsuz durumla karşı karşıya gelmekteyiz. Sağlıksız aile yapılarında karşılaştığımız bu olumsuz durumlar ne yazık ki onarılması güç durumlardır. Bunun yerine erken müdahale edildiğinde sağlıklı aile yapısına evrilmesi ise daha kolay olabilmektedir.
Hocam peki aile içi çatışmayı siz nasıl tanımlıyorsunuz?
Aile içi çatışmada ilk dikkat çekmemiz gereken mesela bir sorun yaşıyoruz ve bu sorunda müdahalemiz davranışa, olayın kendisine değil de direkt olarak eşe yapıldığında, eşin kişilik özelliklerine, karakter yapısına yönelik olarak olumsuz söylemlerde bulunulduğunda burada bir çatışma söz konusudur. Elbette ki farklı insanın bir araya gelerek kurulan aile yapısında tabii ki de her zaman beklentiler aynı şekilde uyumlu olmayacaktır. Ya da çocuklarımızla beklentilerimiz her zaman uyumlu olmayacak. Çocukların davranışları her zaman istediğimiz gibi gerçekleşmeyecektir. Bu durumda işte düşünce ve beklentiler birbirine ters olduğunda bir çatışma yaşanmaktadır. Aile içi çatışma demek sadece erkeğin kadına yönelik uyguladığı şiddet, baskı değil, zaman zaman kadının da eşe yönelik olarak yerine getirmemiş olduğu vazifeler ya da annenin çocuklarına karşı ihmalkarlığı, onun bakımını, beslenmesini yerine getirmemesi, bunların hepsi aile içi çatışmaya birer örnektir. Hem de şiddet içermekte diye belirtebiliriz. Aile içi çatışmalar sadece eşler arasında değil, aynı zamanda çocuklar arasında olabilmekte ya da çocukların ebeveynlere karşı göstermiş olduğu tutumlarda da karşımıza çıkabilmektedir. Dolayısıyla aile içi çatışmayı aile için önemli bir risk unsuru olarak tanımlamamız mümkündür.
Hocam aile içi çatışmaların nedenlerini neye bağlayabiliriz? Burada sistematik neden saymamız mümkün mü?
Hem benim gözlemlerim hem de aslında yapılan araştırmalar aile içi çatışmaların birçok faktörden dolayı ortaya çıktığını göstermekte. Mesela ilk olarak eşlerin birbirine karşı anlayış göstermemesi. Ya bu anlayış mesela sığ bir şekilde tanımlanmamalı ya da sığ bir şekilde algılanmamalı. Çünkü anlayış dediğimiz zaman zaman bir eş hasta olduğunda ya da zaman zaman bir eş ekonomik olarak sıkıntılar yaşadığında bunların tolere edilebilmesi gibi derin anlamları içermekte. Aile içi çatışmalara yol açan faktörlerden bir tanesi de Eşlerin ebeveynleridir. Eşlerin ebeveynlerinin onları yetişkin olarak görmemesi, onların her davranışlarına müdahale etmesi çatışmalara yol açan en önemli etkenlerden birisidir. Özellikle eşlerin ebeveynlerinin müdahalesi sosyo-kültürel bağlamda sıklıkla karşımıza çıkan durumlardan bir tanesidir. Yine aile içi çatışmalara yol açan faktörlerden birisi mesela dinsel ya da mezhepsel farklılıklar olabilir, kültürel farklılıklar olabilir ya da çok farklı kültürlere sahip olan iki insanın evlenmesiyle birlikte çatışmalar ortaya çıkabilir. Bununla birlikte aileler çocuklarına yönelik bazen mükemmel beklentiler içinde olabilir. Fakat çocuk bu mükemmel beklentileri gösteremediğinde eşler birbirlerini suçlamakta ya da çocuğa yönelik olumsuz davranışlarda bulunmakta. İşte bu durumda aile içi çatışmalara yol açan faktörlerden bir tanesi olarak değerlendirilebilir. Yine eşlerin kişilik yapılarından ya da eşlerin psikolojik durumlarından farklı olarak da ekonomik olarak yetersizlikler de bazen aile içi çatışmalara yol açabilmekte. Beklentilerin karşılanmaması eşleri umutsuzluğa sürükleyebilmektedir diye belirtebiliriz.
Hocam, aile içi çatışmaların sonuçları hakkında bize ne söyleyebilirsiniz?
Bu gerçekten çok ciddi bir konu. Mesela aile içi çatışmaların sonuçları sadece bir kişi bağlamında ortaya çıkmamakta. Hem eşler bağlamında hem çocuklar bağlamında ortaya çıkmakta. Aynı zamanda bu çatışmalar sosyo-kültürel bağlamda toplumsal sonuçlar olarak karşımıza çıkmakta. Örneğin eşler arasındaki sonuçlarına baktığımızda eşler bu çatışmalar sonucunda birbirini yetersizlikle suçlamakta, birbirinin öz kimliğini zedeleyecek davranışlarda bulunabilmekte, eşlerin psikolojik olarak sorunlar yaşamasına yol açabilmekte. Özellikle çocuklar bağlamında değerlendirdiğimizde bence en çok olumsuz etkilenen grup çocuklar. Ne yazık ki çocuklar kendi duygu, düşüncelerini tam olarak ifade etme becerisine henüz erişmedikleri için zaman zaman şiddete, duygusal ihmal ve istismara maruz kalmakta ve bu durumda haksızlığa uğramaktadırlar. Özellikle aile içi şiddette çocuklar kendilerini aile ortamında ifade edebilecek bir ortamla karşılaşmadıkları için sosyal çevreye çıktıklarında, mesela okula gittiklerinde şiddete maruz kalabilmekte ya da haksızlığa uğrayabilmekte. Evde kendini savunmayı öğrenemeyen çocuk aynı şekilde okulda da kendi haklarını savunamamakta ve maalesef mağdur olmaktadır. Dolayısıyla bu ortamda en önemli dikkat etmemiz gereken, hatta korumamız gereken çocukların kendisidir. Eşler arasında bir sorun varsa bu sorun çocukların olmadığı bir ortamda ele alınmalı, buna yönelik çözümler üretilmelidir. Toplumsal olarak sonuçlarına geldiğimizde, maalesef toplumsal olarak sonuçlarına baktığımızda sıklıkla karşılaşıyoruz ki mesela aldatma gibi durumların Ayyuka çıkması, sadakatsizlik, birbirine bağlanmama gibi olumsuz durumlar, aynı zamanda mahremiyetin ihmal edilmesi toplumsal olarak bizleri olumsuz etkilemekte ve kültürel bağlarımızın, geleneklerimizin zayıflamasına yol açmakta. Bu da aile içi çatışmaların toplumsal olarak değerlendirebileceğimiz sonuçlarından bir tanesidir.
Hocam son olarak da şunu sormak istiyorum ki aile içi çatışmaları önlemek mümkün mü?
Tabii ki mümkün. Yani tamamen ortadan kaldırmamız mümkün değil. Çünkü şöyle, iki farklı bir insan bir araya geliyor ve bu insanın farklı farklı nitelikleri var. Hem kendi kişisel özellikleri var hem de geçmişten gelen taşıdığı kalıtsal özellikler var. Bu olumsuz durumları tamamen ortadan kaldıramayız ama en azından minimize etme şansımız var. Bunun için ilk olarak eşlerin güç çatışmasına girmemesi gerekmekte. Yani aile demek bir savaş ortamı değil ya da bir çatışma ortamı değil. Eşlerin güçlerini birleştirerek toplumsal üretime, kişisel ve sosyal gelişime katkı sağlaması, aile birliğini koruması demektir. Bundan dolayı eşler arasında rol paylaşımına gidilebilir, görev dağılımı yapılabilir. Zaman zaman mesela kalıp yargılarımızın dışarısına çıkılabilir. Bununla birlikte ailede ortaya çıkan sorunlar sadece eşler arasında çözülmeli. Diğer insanların müdahalesine kesinlikle izin verilmemelidir. Çocuğun sorumlulukları eşler arasında eşit bir şekilde paylaşılmalı, sorumluluk tek bir eşe yüklenmemelidir. Bununla birlikte çocuklar arasında zaman zaman kıyaslama yaparız. Ya da çocuğun olumlu özelliklerini görmezden gelir, olumsuz özelliklerini her zaman söyleriz. Ve bunu da toplumda diğer insanların yanında yaparız. İşte bunları önlemek aile içi çatışmaları en aza indirmeye yardımcı olabilir. Bu gibi uygulamalar yapabiliriz.
Fatma Hocam, programın sonuna geldik. İsterseniz son sözlerinizi alalım.
Tabii hocam, aile gerçekten çok önemli bir kavram ve değerli bir kavram. Ailede eşlerin birbirine bağımlı olması değil, bağlı olması, sadakatin, mahremiyetin korunması gerekmekte ve çocuklara her zaman olduğundan çok özen gösterilmesi gerekmekte. Bugün pek çok çocuk ihmal ve istismarla karşı karşıya kalmakta ve kendi haklarını ne yazık ki savunamamaktadır. İşte bundan dolayı ailenin kendi çocuğuna başta sahip çıkması, kendi çocuğuna saygı göstermesi gerekmekte. Çocuk diye fark etmez, anlamaz diye değil, onu bir birey olarak değerlendirmek gerekmekte. Dolayısıyla eşlerin birbirine sevgi, saygı ve sadakat temelinde yaklaşması her zaman olduğundan daha önemlidir diyebilirim.
Sayın Hocam, programımıza katılım gösterdiğiniz için öncelikli olarak sizlere teşekkür etmek istiyorum.
Rica ederim hocam. Ben teşekkür ederim asıl böyle imkan verdiğiniz için.
Evet değerli izleyenler, bir programımızın daha sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yeni bir konu ile karşınızda olmaya devam edeceğiz. Şimdilik bizden bu kadar. Esen kalın.